Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kurbanla ilgili olarak şöyle buyuruyor. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Biz her ümmete kurban ibadetini emrettik ki kendilerine rızık olarak verdiğimiz hayvanları keserken Allah'ın adını ansınlar. Allah'ın adı anılarak kesilen kurbanların etinden hem kendiniz yiyin hem de yoksula, fakire yedirin buyuruyor Allah. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Bugün ilk işimiz bayram namazını kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. İnsanoğlunun Kurban Bayramı günlerinde Allah'a yaklaşmak için yapacağı en faziletli iş, amel, kurban kesmektir. Kurban, kıyamet günü boynuzları, kılları, tırnaklarıyla sevap olarak gelir. Kurbanın kanı yere düşmeden Allah tarafından kabul edilir. Bu sebeple kurbanlarınızı gönül hoşluğuyla kesiniz. Onların, kurbanların etleri de kanları da Allah'a ulaşmaz. Ancak sizin takvanız Allah'a ulaşır. Allah Teala sizin kalbinizdeki niyete önem verir.
Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imkanı olup da kurban kesmeyen kişi bizim mescidimize yaklaşmasın uyarısında bulunmuştur.